Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün gençler sizlerle Happy Wheels'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz. Ee, kamera bu tarafta, sakıncalı olmazsa bundan sonra böyle olacak. Şimdi e, başlayalım. Ben bu, bu sesi montajda kısarım. Çok ses geliyorsa. Evet. Allah belanı versin. Allah, of, kafaya çarpacaktık az kalsın. Ölme. Aman ha. Ben bu haritayı yapacağım. Jet Falls. Bu ne? Anneni kaç. Spike drop. Spike. Oğlum Spike drop böyle mi olur? Tekrardan. Sinek bir git ya. Woohoo! Dur yavaşla yavaşla. Allah belan. Dördüncü denemem. O ne lan? Yavaşla. Şey mi yapsam? Salsam mı? Salayım mı önce? Fake yedim lan. Evet. Ananı. Yavaşla. Hayır, hayır, ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Bundan sonra aha epic jump. Aha. Böyle jump mı olur lan? Woohoo! Fake mi yedim ben? He, fake yedim. Ne ya? Oğlum şu ayak takıldı ya, gitmiyor. Oha! Çok güzel lan. Ah ah cammış bunlar, dur. Good. Abi sinek hala geliyor. Evet, kırk altı saniyede e, tamamlamış olduk bu haritayı. La oğlum sinek git la.
Human. Bu ne? Salayım mı? Ne bu? Anladım, anladım abi. Aa, vurma. Ay düşecek şimdi kafamıza. Allah. Vurma, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Amına kodum şerefsizi. Ben bu haritayı yapmam. Harbi yapmam ben bu haritayı. Sinek tam kameraya geldi ya. Ya böyle iş mi olur ya? Sinek bir sal beni. Sinek sal. Bu ne? La oğlum sinek. La çekil. La çekil lan. Lan. Ya ben böyle şeyin ana. Ya sinek ya. Evet gençler, teknik bir sorun oldu ama tekrar başlayacağız. Evet, bu defer geçeceğiz. Ne oldu lan? Vay ba- Bu ne? Ha, asansör. Çıkamıyorum. E çok saçma. Ha. Oha, oyun G G olacaktı az kaldı. Lan oğlum. Ne diyorsun ya? Ha, soru mu? What did you go? Neye basacağım lan? Sallan. Hadi lan. Bin şuna. Çekilin. Sik Çekilin. Sik sikmeyin. Ananı bak. Ne yapıyorsunuz lan? Yapıyorsunuz? Oğlum sinek tam kafamdan neye geziyorsun ya? Ya bir sinek git ya. Ya git ya. Sen ananı s- Ya sen de bir çekilsene. Evet gençler, videomuz bu kadardı. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.